Tospik yolda, sabırlı kaplumbağanın pikniği. Bir sabah Tospik uyanmış, esnemiş, kafasını kabuğundan çıkarmış. "Ay, ne güzel bir gün," demiş. Sonra heyecanla gülümsemiş. "Bugün arkadaşlarımla piknik var." Hemen yavaş yavaş yürümeye başlamış, mutfağa gitmiş. Kekler yapmış, havuçlar hazırlamış, her şeyi büyük bir sepete koymuş. Sepet o kadar ağırmış ki Tospik zorlanmış ama hiç şikayet etmemiş. "Onlar için hazırladım, değer," demiş. Ormanın yolunu tutmuş ama biraz yürüyünce yorulmuş. Bir taşın üstüne oturup dinlenmiş. O sırada arkadaşları Zıp Zıp, Pıtır ve Cik Cik çoktan buluşma yerine varmışlar. Ama Tospik ortada yokmuş. Gökyüzünde kuşlar uçmuş gelmiş. Tospik gelene kadar kuşlarla oynamaya başlamışlar. Ve işte o anda ağaçların arasından ağır ağır Tospik görünmüş. "Hey Tospik, neredeydin?" demiş arkadaşları. Ama sonra kocaman sepeti görünce hepsi çok şaşırmış. "Vay, bütün bunları sen mi getirdin?" Tospik gülümsemiş. "Evet, hep birlikte yiyelim diye hazırladım." Ve o gün kekleri, havuçları yemişler, koşmuşlar, gülmüşler, oyunlar oynamışlar. O günden sonra artık kimse Tospik'in yavaşlığıyla dalga geçmemiş. Çünkü artık biliyorlarmış ki yavaş olmak geç kalmak değil, her şeyi sevgiyle ve özenle yapmak demekmiş.